Merhaba.
Merhaba Nisan. Abin o kadar çok bahsetti ki senden. Neredeyse seni tanıyor gibiyim.
Biz de seni tanıyor gibiyiz. Hoş geldin.
Aslında konağa ilk defa gelmiyorum ama
Konağı kastetmiyorum ki ben. Ailemize hoş geldin.
hoş buldum.
Burası da ablamın odası. Eniştem vefat ettiğinden beri odasına pek girilmesini istemiyor. Burası da eskiden annemle babamın odasıydı. Şimdi Zeyno'nun odası oldu tabii. Annem eskiden çok güzel ut çalarmış biliyor musun? Pazar sabahları annem çalar babam söylermiş. Odalarından bütün konağa yayın yaparlarmış.
Senin için çok zor olmalı.
Seni doğuran annenin ölümüne sebep olmak mı?
Ben öyle demek istemedim.
Biliyorum, biliyorum. Düşündüğünden çok zor oldu hem de. Annesiz büyümek bir yana, sana bakan herkesin onu görmesi, onu düşünmesi, artık hayatta olmamasının sebebinin sen olduğunu bilmesi. Aklım erecek yaşa gelinceye kadar pek anlamıyordum.
Neyi?
Babamın hiç yüzüme bakamamasının sebebini. Zeyno'yu hep benden daha fazla sevmesini. Ama şimdi anlıyorum tabii. Yani sonuçta kim hayatının anlamını elinden alan birini sevebilir ki? Neyse hadi gel. Burası da İclal yengemle Şahin abinin odası. Konağın en çılgın odası yani.
Niye öyle dedin?
Ya ikisi de o kadar çok gülmeyi, eğlenmeyi seviyorlar ki. Böyle odalarından saatlerce kahkaha seslerinin geldiğini bilirim.
<laughs>
Burası da benim odam.
Genç kız odası. Kim bilir ne sırlar vardı şimdi bu odada.
Benim kardeşimin sırrı falan olmaz. Çünkü her şeyi abisine anlatırdı ondan. Değil mi? Tekne kazıntısı.
Öyle demesene abi ya.
O ne demek?
En küçük kardeş demek.
Ne kadar çok yakışıyorsunuz birbirinize. Ya sanki birbiriniz için yaratılmış gibisiniz.
Maşallah de kızım. Nazar değdireceksin sonra.
Abi aşk olsun ya maşallah. Neyse benim nazarım daha fazla değmeden ben sizi baş başa bırakayım en iyisi. Görüşürüz Maria.
Görüşürüz Nisan.
Sevdin mi Nisan'ı?
Sevmek mi? Bayıldım. Ay ne kadar da tatlı bir kız. Çok da güzel.
Güzeldir benim kardeşim. Güzel olduğu kadar da zekidir. Madem konak turunu ben devraldım, söyle bakalım. Merak ettiğin başka bir yer var mı?
Herkes bu katta mı kalıyor?
Gonca ile Melek. Aşağıdaki büyük odada kalıyor. Gonca ile ayrı ayrı yatabileceğimiz tek yer orasıydı. Başka?
Mutfak?
Bir an hiç sormayacaksın sanmıştım. Gel.